Değerli izleyenler, bir Haber Özel programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Manisa'mızın değerli ilçesi Güzide ilçesi Turgutlu ilçemizdeyiz ve Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın'la birlikte yine makamında bir program gerçekleştireceğiz. Tabii e, Turgutlu'da Ramazan ayında neler yapıldı? Ramazan çalışmalarından bahsedeceğiz ve son zamanlarda ne gibi projeler hayata geçti, neler yapılıyor Turgutlu'da, neler oluyor? Tüm detayları değerli Başkan Çetin Akın'dan öğreneceğiz. Öncelikle kapılarınızı bizlere açtığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bütün hemşehrilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Ramazan biliyorsunuz bolluk, bereket demek, marifet ayı demek. Biz de hemşehrilerimizle birlikte bu süreçte Ramazan ayını güzel bir şekilde yaşıyoruz. Ama maalesef o ufacık bir virüs hayatımızı hala devam, yani tehdit etmeye devam ediyor. Biliyorsunuz bir tam kapanma yaşadık. Turgutlu'da hemşehrilerim azami düzeyde bu sürece saygılı davranıyorlar. Ben kendilerine de teşekkür ediyorum buradan. İnşallah bayramla birlikte virüsten hayatımızdan uzaklaşmasını diliyoruz.
İnşallah.
Ben tekrar hoş geldiniz diyorum.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Efendim tabii Ramazan ayı boyunca çalışmalar, belediyede bütün çalışmalar faal olarak devam ediyor ama önemli bir kampanyaya imza attınız ve devam eden bir kampanya var. Ramazan boyunca devam edecek bir kampanya. Turgutlu Belediyesi Aşevi Gönül Sofrası'nda e, buluşalım. Şimdi arkamızda gördüğümüz bir tablo var. Bunun tüm detaylarını öncelikle sizden öğrenelim. Bu kampanya e, nasıl ilerliyor? Şu an nasıl bir aşamada e, neler yapıldı?
Şöyle, maalesef ekonomik olarak da ülkemizde olduğu gibi Turgutlu'muzda da çok ciddi sıkıntılar vardı. Ramazan ayının girmesiyle birlikte biz hemşehrilerimiz adına ne yapabiliriz'i konuştuk arkadaşlarımızla. Bir kampanya başlatmaya karar verdik. Biliyorsunuz daha önce bir tablet kampanyası başlatmıştık.
Evet, çok ses getirmişti.
Çok çok ses getirmişti. Ee, yine böyle bir kampanyayla biz e, en azından ilçemizde insanların yatağa aç girmediği e, bir süreç yaşayalım istedik. E, kampanyamızın ismine de Gönül Sofralarında Buluşalım ismini koyduk. E, biliyorsunuz Turgutlu Belediyesi Aşevi e, günlük yedi yüz elli hemşehrimize her gün e, sıcak yemek servisi yapıyordu evlerine. E, biz bunu çoğaltarak devam edelim istedik. E, kampanyamızın başlamasıyla birlikte e, Turgutlulu hayırseverlerimiz de çok ciddi kampanyaya destek verdiler. Ben de bu kampanyayla ilgili haftanın bir günü, her hafta pazartesi günleri hem vatandaşlarımıza iyi dileklerimizi iletiyoruz hem de bu süreçte yaşadığımız, ulaştığımız, bize ulaştırılan yardımları vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Geçen hafta pazartesi de bu son dönemde yaptığımız yardımlarla ilgili bilgilerimizi aktarmıştık hemşehrilerimize. Bu pazartesi günü de yaptık aynı çalışmayı. Bunu da bir tablo halinde gösteriyoruz. Bizim ilk günden itibaren Kampanyamıza iftar yemeğinin e, günlük bir kişi için yirmi lira olduğunu söylemiştik. E, gıda paketi yardımında bulunmak isteyen arkadaşlarımıza da yüz on lira fiyat belirlemiştik. Çünkü yüz on liraya bir gıda paketi yaptırıyoruz. Bunu da gerçekten e, çok ciddi anlamda bize destek veren bir toptancı arkadaşımız piyasa fiyatlarının çok altında bu sene bir destek verdi. Ee, onun haricinde işte yaptığımız nakdi yardımlar var. Ee, bizim hesaba katmadığımız, e, buradan çok hoşumuza giden bir süreç yaşandı.
Sürprizler gelişmiştir tabii, değil mi?
Sürprizler gelişti. E, Niğde'ye giden bir vatandaşımız orada patatesin çok ucuz olduğunu görüp e, bana telefon etti. Dedi ki başkanım ben size bir tır patates göndersem siz hemşehrilerimize dağıtır mısınız?
Ne güzel. Oo, çok iyi.
Tam da Ramazan'dan birkaç gün önceydi bu. E olur dedim, niye olmasın yani ihtiyaç patates. E, sağ olsun gönderdi. Arkasından devletimiz dedi ki biz patates soğan dağıtalım.
Çok iyi.
<laughs> Ya aslında ilk çıkış noktası biz olduk.
<laughs> Çıkış noktası <laughs> sizin Evet.
E, böyle bir çalışmaya da e, devletimizin de katkı sunması güzel oldu.
Vesile oldu. Hı hı.
Bizim öncülük etmemiz güzel oldu.
Çok güzel.
Sonrasında yine e, Turgutlu'muzun e, hayırsever iş adamlarından bir tanesi, hatta lokomotifi diyorum, her yerde gururla söylüyoruz bunu. E, çünkü çok ciddi istihdam yaratıyorlar e, firmamız. Hem de e, Turgutlu'nun sosyal yaşamına çok ciddi katkıları oluyor. E, hayırda yarışıyor, e, öyle bir aile.
Çok güzel.
E, onlar da dediler ki biz ne yapabiliriz? E, işte un göndersek olur mu? üç bin tane bize yirmi beşer kiloluk un gönderdi. E, bunları hemşerilerimize paylaştık. Yine bu süreçte e, burada bir market sahibimiz dedi ki ben de bu kampanyaya yüz tane yüzer liralık fişle katılmak istiyorum.
Çok güzel.
Ee, öyle olunca kampanyamız büyüdü. Ee, sonuçta da e, biz de tabii süreç başladığında e, ilk kampanyaya belediye başkan yardımcılarımızla birlikte e, ikişer bin lira katkı sunarak başlatmıştık kampanyayı. E, Turgutlu Belediyesi olarak da ayrıca Turgutlu Belediyesi olarak da üç bin koli yaptırdık. E, gıda kolisi yaptırdık. Bunları şu ana kadar vatandaşlarımıza dağıtım işlemini bitirdik. Sonradan ihtiyaç sahibi olan, bize ulaşan hemşerilerimiz var. Şimdi çalışmalarımız da onlara ulaşmayla, ulaşmayla geçiyor.
Onları ulaştıracaksınız.
Yani altmış bir tane mahallemizde, otuz dokuz kırsal mahallemiz, yirmi iki merkez mahallemizde çalışmalarımızı bitirmiş olduk.
Ne mutlu. Hayır, gerçekten.
Ve sayıları, sayıları söyleyeyim.
Aha, evet tabii rakamlar var bir de.
Yani bu bir övünç olmamalı. Vatandaşlarımız bunları yanlış anlamasınlar.
Tabii ki.
Biz öncelikle e, vatandaşlarımızın kendi ihtiyaçlarını kendi karşılayabilecek oldukları e, bir iş hayatı diliyoruz. E, yani bir yapılan yardımla övünmek bir siyasetçi için çok doğru bir olay değil.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama maalesef e, ülke olarak çok zorlu günlerden geçtiğimiz için bunu rakamları vereceğim.
Hı hı.
Bizim derdimiz insanlarımıza kendi hayatlarını idame ettirecek istihdamları sağlamak.
Evet.
Onunla ilgili de çok ciddi bir çalışma yaptık. Burada hemen ondan da bahsedeyim. Turgutlu'da Belediye İşkur Hizmet Noktası kurduk. Ee, yaklaşık sekizinci ayımız oldu. Bu sekiz ay içerisinde biz e, meclis toplantı salonumuzu açıyoruz hemşehrilerimize.
Hı hı.
İşe ihtiyacı olanla işçiye ihtiyacı olan e, kişileri aynen bir köprü görevi görüyoruz.
Bir köprü görevi görüyorsunuz.
Bu sayede yaklaşık bin beş yüz vatandaşımızı iş sahibi yaptık.
Ne mutlu.
E, bizim derdimiz e, o vatandaşlarımıza kesinlikle istihdamı sağlamak, muhtaç hale getirmemek.
İstihdam sağlamak. Evet.
Ama e, o ülkemizdeki bir gerçek var.
Bir de gerçeğimiz var tabii.
E, onunla ilgili de biz çok ciddi bir çalışma yaptık. Yaklaşık beş bin dört yüz seksen ailemize şu ana kadar gıda yardımında bulunduk. E, otuz bin lira, yetmiş beş ailemize otuz bin liralık bir nakdi yardımımız oldu.
Çok güzel.
yüz ailemize yine yüz yirmişer liralık yüz adet fiş dağıttık, alışveriş fişi dağıttık. üç bin ailemize de un dağıtımımız tam bitmedi. Hedefimiz üç bin aile, üç bin yardım geldi çünkü.
Evet.
O üç bini ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Yani dolayısıyla biz Turgutlu'da dokuz bin beş yüz civarında vatandaşımıza belediyenin elini değirmiş olduk. Yardımseverlerin elini değirmiş olduk.
Çok güzel.
Bir de bizi çok mutlu eden bir süreç yaşıyoruz. Biz Turgutlu'da da dayanışmayı öğrendik artık. Yani yaptığımız kampanyalarla, aldığımız desteklerle o dayanışma kültürünü oluşturduk.
Evet. Evet.
İhtiyaç halinde hemşerilerimiz bizim yanımızda oluyorlar. O da bizi çok mutlu ediyor. Ama şuradan şu mesajı vereyim. Ee, mesela bir vatandaşımız yirmi beş lira yatırmış. Bende listesi de var, günlük liste. Kim ne kadar yatırmış.
Hı hı, tabii.
yirmi beş lira, elli lira, yüz lira, yüz on lira. Yani bir paket yardımda bulunan hemşerilerimiz var. Ee, şuradan şunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ee, yaptığımız pazarlıklarda o kolileri alırken dağıtım esnasında çok hassas davranıyoruz ve onların bir lirasını zayi etmiyorum.
Ne mutlu.
Gördüğünüz gibi de hesabını da veriyorum. Yani kime ne.
Açık ve şeffaf bir şekilde yansıtıyorsunuz zaten.
Şimdi şurada mesela listemiz var bizim. Burada hangi mahallemizde kaç kişiye erzak yardımı yapılmış, kaç kişiye un yardımı yapılmış hepsi belli.
Evet.
Vatandaşımıza o güveni tesis ettikten sonra işimiz kolay oldu. O dayanışma ruhu canlı kaldı.
Çok güzel. Hayır yapmakta vatandaşla yarışmaya başladı ki aslında bizim kültürümüzde olan bir şeyi canlandırmış oluyorsunuz. Tebrik ediyoruz başkanım. Evet tabii bir on yedi günlük...
Tabii şunu da söylemedim, pardon.
Buyurun.
E, Aşevinde günlük her gün yedi yüz elli vatandaşımız, o rakamların içerisinde değil, yedi yüz elli kişilik her gün sıcak yemek iftar vaktinde e, vatandaşlarımızın evine, adresine gidiyor yani.
Evet. İftar yemeği. Harika. Efendim tabii on yedi günlük bir tam kapanma sürecindeyiz. Hala bu süreç devam ediyor ve tabii e, belediyenin de faaliyetleri devam ediyor. Bu anlamda en çok belki de sıkıntı yaşayan yerel esnaf. Yerel esnafın yanında olma çağrısında bulundunuz yakın bir zamanda. Yerel esnafla ilgili ne tür çalışmalar yapılıyor, neler yaptınız?
Şöyle, biz esnaf odası başkanlarımızla diyaloglarımız çok iyi.
Geçen hafta yine bu süreci nasıl geçiririz, nasıl değerlendiririz dediğimizde bir toplantı yaptık Esnaf Odası başkanlarımızın tamamıyla. Orada özellikle kahveciler odası, bu dönemde kahveci esnafımız maalesef çok sıkıntı yaşıyor. Yani burada en ağır darbeyi alan kahveci esnafı oldu. Hatta önümüzdeki hafta bir sürprizimiz olacak onlarla ilgili. İnşallah onlara, onlar için de bir kampanya başlatacağız yani. Orada ihtiyaç sahiplerini tespit ettik. İşte tuhafiyeciler odası, kuaförler odası, lokantacılar odasıyla ihtiyaç sahibi olan esnaflarımızı tespit ettik. Onlara da yapabildiğimiz kadar, yani kesinlikle tatmin edici şeyler değil ama gücümüz buydu. Gücümüz kadar onların esnaf odası başkanlarımızın tespit ettiği iş yeri kapanan esnaflarımıza, onların yanında çalışan, maalesef onu da hep söylüyorum, sigortasız günlük yövmiyeci olarak çalışan arkadaşlarımız var kahvehanelerde.
Tabii. Sıkıntı yaşıyorlardır tabii.
O arkadaşlarımıza da ulaştık.
Hı hı.
Sonrasında da bir açıklama yaptık toplu esnaf odası başkanlarımızla beraber. Bütün hemşehrilerimizden ben rica ettim. Dedim ki alışverişinizi yerel esnaftan yapın, yerel esnafımızı güçlendirin diye bir talebimiz oldu.
Evet. Ne yazık ki. Evet, tabii marketler bu dönemde büyük şirketler açık ama en çok sıkıntı yaşayan da yerel esnaf. Efendim tabii çiftçileri sevindirecek güzel bir müjde verdiniz yakın tarihte. Asfalt çalışmaları başlayacak, bununla ilgili bir tarih verdiniz. E, asfalt şantiyesi kuruldu. Bununla ilgili güzel gelişmeler söz konusu. Çiftçiyi sevindirecek bu müjdeyi biraz da detaylı olarak sizden dinlemek isteriz.
Şimdi seçim sahalarında biz doksan günde e, ova yollarını tamir edeceğiz diye yola çıkmıştık.
Hı hı, sözünüz vardı.
Maalesef e, yaklaşık on beş yıl hiç dokunulmamış ova yollarımız vardı.
Evet.
E, gerçekten de çok, ben kendim de bu arada bir çiftçi çocuğuyum.
Hı hı.
E, <laughs> yani onun arkadaşlarımızın yaşadığı ovalarına giderken e, ürünlerini hasat etmek için e, gittikleri yollarda konforlu gitmeleri gerektiğini biliyorum.
Bizzat biliyorsun.
Taşıdık, ta, mesela bir şeftali taşınacak, şeftalinin o yollarda nasıl taşınacağını düşünen bir insanım ben. E, dolayısıyla biz bir doksan gün içerisinde bütün o yollarını tamir edeceğimizi sözünü vermiştik. Ama geldik gördük ki e, Turgutlu Belediyesi'nin bir asfalt şantiyesi yok.
Evet. Evet.
Ee, öncelikle bunu yapmamız gerekiyordu. Bir asfalt şantiyesi kurmamız gerekiyordu. Çünkü şöyle söyleyelim, bir metrekare yolun e, maliyeti e, dışarıya yaptırdığınızda işçiliğini e, yirmi üç yirmi dört bin lira gibi rakamlardı. E, Bizim bütün ova yollarımızda da sıkıntımız olduğu için çok geniş bir sahada çalışma yapmamız gerekiyordu. Belediyenin o çalışmayı kaldırabilecek bütçesi yok.
Geçen yıl biz bunları ilk göreve geldiğimiz yıl yama yaparak mümkün olduğunca kurtaralım istedik. Vatandaşımızı rahatlatalım istedik. Ancak yama da kurtarmadı. Yaptığımız yamalar da kurtarmadı. Sonrasında bir asfalt şantiyesi kurmaya karar verdik. E biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşanıyor. Yani kesinlikle bütün ülkede e, çok ciddi ekonomik sıkıntılar var.
Her şey yavaş işliyor tabii. Hı hı.
E, belediyelere çok ağır darbe vurdu.
Tabii.
E, şimdi düşünün, ben e, doksan sekiz tane iş yerimden hiç kira almıyorum.
Evet.
E, gelirim belli.
Herkes etkileniyor.
İller Bankası'ndan gelen paylar belli.
Tabii.
Bugün şimdi e, İller Bankası'ndan gelen payı arkadaşlarımız atmışlar bana. Bugün hesabımıza düşmüş.
Evet.
yüzde yirmi iki düşük. Normal almamız gerekenden yüzde yirmi iki düşük. E böyle olunca e, evdeki hesaplar çarşıya uymuyor.
Böyle bir süreçten geçiyoruz ne yazık ki.
E, Orta Park kafem var, e, Koza Park kafem var.
Hı hı.
Burada otuz üç tane arkadaşımız çalışıyor. Hiçbirini işten çıkarmadım. E, kapalı.
Hı hı. Ama kapalı.
Kapalı. O arkadaşlarımızı da e, sağ olsunlar bizim verdiğimiz işlerin hepsini yapıyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyoruz ama e, biz normalde dönüyorduk zaten. otuz üç tane arkadaşımıza biz e, maaş ödüyoruz.
Evet.
E, bizi ekonomik olarak e, çok ciddi problem yarattı pandemi dönemi. E, bir takım aksaklıkları ondan yaşadık. Ben burada hemşerilerime e, şunu söyleyeyim. Çetin Akın bir söz verdiyse yapar.
Evet.
Yapacak da. E, Allah nasip ederse biz e, ayın on sekizinde e, pandeminin bitmesine mütakip e, deneme dökümleri başlayacak asfaltta. Bir üç günlük çalışan arkadaşlarımıza e, şantiyemizi kuran firma gelip burada eğitim verecek. O üç günün sonunda ayın yirmisi gibi de hedefimiz e, kendi imkanlarımızla o kaldırdığımız, şu anda işte dolgu malzemesi çektiğimiz yollarda e, yaklaşık altmış kilometre tutacak totalde. E, altmış kilometre civarında bir yolu bu yıl asfaltlamış olacağız. Kalan yollarımızı da e, yapamadığımız yolları da önümüzdeki süreçle ilgili e, tamamlamaya çalışacağız.
Zamanla tamamen ova yolları sorun çözülecek.
Bu arada bir de e, şunu yaptık, yani bir şantiye kurduk. En önemli sorun malzemesi çok ciddi rakamlar tutuyordu.
Tabii, tabii.
Turgutlu Belediyesi'ne ben bir de e, o dolgu malzemesini alacak olduğumuz bir maden ocağı ruhsatı aldım. Yani vatandaşlarımız bunu yanlış anlamasınlar. Maden ocağı deyince farklı algılanıyor. İsmi o.
Evet.
Ee, biz yalnızca oradan dolgu malzemesi alacağız.
Hı hı.
Ticari amaçlı kullanmayacağız. Belki de Turgutlu'nun çok uzun yıllar e, sorununu, dolgu malzemesi sorununu çözecek olduğu, e, para vermeden çözecek olduğumuz bir ruhsatımız oldu.
Çözecek. Çok güzel. Çok iyi.
Ona da ciddi bir yatırım yaptık çünkü yani.
Evet. Evet.
E, Her şey güzel olmaya başladı, öyle diyelim.
İnşallah, inşallah. Başkanım tabii tam kapanma nedeniyle sokak dostlarımız, sokakta yaşayan hayvanlar bu dönemde çok sıkıntı çekiyor ama siz bir hayvansever olarak gece gündüz demeden ve cumartesi pazar demeden onların da imdadına yetişiyorsunuz. Hafta sonu program, yani haberlerinizi seyrediyoruz. Hafta sonu e, başkan yardımcılarınızdan tutun, çalışan ekibinizden tutun sahadasınız. Cumartesi pazar bir de hayvanların da bu ihtiyacını gidermek için bir takım çalışmalar yapıyorsunuz. Neler yapılıyor Turgutlu'da bu anlamda?
Şöyle, e, biz özellikle e, sokak hayvanları ile ilgili e, istasyonlar kurduk.
Evet.
Yani çok istediğimiz gibi değil ama e, yani çok övünülecek bir şey de değil.
Sorun çözmek için yapılması gerekenler.
E, yani yapabildiğimiz bugün için imkanlarımız bu. E, biliyorsunuz Büyükşehir Kanunu'nda e, işte hayvan barınakları kurmak e, Büyükşehir Belediyelerine ait.
Evet. Ait.
Bizim burada Turgutlu Belediyesi'nin bir hayvan barınağı var. İstediğimiz fiziki şartlar olmasa da bir barınağımız var. Onun dışında da bütün parklarımızda kulübelerimiz var. Hem kedilerimiz için hem köpeklerimiz için yemliklerimiz var, suluklarımız var. Bir de bunun dışında doğaya, yani mahallelerimize uzak olan bölgelerde istasyonlarımız var.
Hı hı.
Biz o istasyonları hiç boş bırakmıyoruz. Ben Turgutlu halkıyla burada da gurur duyuyorum. Bizim de hayvanseverlerimiz çok, derneğimiz var, derneklerimiz var burada.
Duyarlılar. Hı hı, ne güzel.
Sağ olsun bizim C H P kadın kollarımız bu konuya çok ciddi emek harcıyorlar.
Çoktur. Evet. Üstüne düşüyor.
Bizler de hafta sonları, özellikle ben boş kaldığım zaman kendim gidiyorum ama mütakip şekilde takip ediliyor.
Evet.
Bizim arkadaşlarımız o istasyonlarımızı hiç boş bırakmıyor. Biz normalde işte dağlarda yaşayan vahşi hayvanlarımız için de çalışmalar yaptık.
Evet. Tabii tabii. Evet, sahada görüyoruz bu anlamda da sizi.
He. E, halden, pazar yerinden e, topladığımız atıkları da hafta sonları götürüp o belirlediğimiz noktalara e,
Bırakıyorsunuz. Ne mutlu.
bırakıyoruz. Böyle çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Tabii başkanım son olarak yakın tarihte yine bir sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdiniz. İhtiyaç sahipleri mahrum kalmasın, çocuklar mahrum kalmasın diye bir proje. Bu projenin içeriğinden biraz bahsetmenizi isteyeceğim ve ayrıca nasıl ulaşıyor vatandaşlar, neler yapılıyor bu proje içerisinde?
Bizim Dosteli mağazalarımız var. Ee, tabii bu bayramda çocuklarımızı çok fazla sevindiremeyeceğiz. Maalesef e, işte sokağa çıkma yasağı var. E, Dosteli mağazamızda e, üçüncüyü açtık bu arada. E, Selvitepe mahallemiz e, büyük bir mahalle. E, Turgutlu'nun en büyük mahallesi, öyle diyeyim. E, o mahalleye bir Dosteli mağazası yaparak üçüncü mağazamızı açtık.
Bu mağazamızdan, mağazalarımızdan aylık ortalama beş bin vatandaşımız yararlanabiliyor. Yani ikinci el kıyafet, sıfır kıyafet, ayakkabı, hatta gelinlik, nişanlık, o tarzda şeylerimiz de var, sünnetliklerimiz var.
Evet.
Bunları kullanan tekrar geri getiriyor, kullanabiliyor. Onları yıkıyoruz tekrar, ütülüyoruz. O şekilde tekrar kullanıma sağlıyoruz. Bunların yanında biraz önce söyledim, biz o sosyal projelerin hepsinde özellikle çok mutlu olduğum projelerden bir tanesi şuydu. Sen evde kal, kitap ayağına gelsin diye bir proje yaptık gençlerimize.
Evet, evet.
dört bin ailemize ulaştık. dört bin ailemize kitap verdik.
Çok güzel.
E, Bu da çok güzel bir projeydi.
Hı hı.
Gençlerimize en azından okumaya yönlendirmek istedik.
Bir kültür müzesi de vardı sanırım, değil mi? Turgut'ta böyle bir çalışma.
Kültür müzesi değil, e, kent müzemiz var.
Kitapla ilgili, ha kent müzesi, yanlış söylemişim oğlum, oğlum evet, kent müzesi.
Kent, kent, kent müzemiz var. E, işte tam bu, yani virüs bütün hayatı mahvetti.
Ne yazık ki etkiledi.
Yani biz mesela o sosyal etkinliklerimizi hiçbirini yapamadık.
Evet, şu anda askıda hepsi.
Biliyorsunuz ilk yıl çok hızlı girdik.
Çok güzeldi, kesinlikle.
Yani çok güzel projeler hayata geçirdik. E, vatandaşlarımızın enerjilerini e, atabilecek oldukları ortamlar yarattık. E, ve Turgutlu'yu tanıttık.
Hı hı, ne mutlu.
İşte bir pehlivan güreşi yaptık. Deve güreşleri, at yarışı, işte e, mesela Turgutlu'da e, bir zurna festivali yaptık.
Çok güzel festivaller yapıldı burada tabii. Zurna Festivali.
Üç günlük bir çalıştayın arkasında bir festival yaptık.
Kesinlikle çok güzeldi.
Hemşeri geceleri yaptık.
Hı hı.
Dini bayramlarımızı, milli bayramlarımızı çok iyi e, kutladık.
Kutlamalar güzel oluyor.
Yani onlara yakışır şekilde kutladık. E, ama maalesef bu süreçte e, yani bu sosyal etkinlikleri e, yapamıyoruz.
Biraz yavaşladık ama
E, bunun dışında hayatın e, içerisinde olması gereken, e, be, sosyal belediyeciliğin yapması gereken bütün işleri de biz e, sürekli elimizi taşın altına koyuyoruz.
yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya
Şöyle ki işte bir Turbem, e, Turgutlu Eğitim Kültür Merkezi, Atatürk Kültür Merkezi.
Evet, evet.
<clears throat> Bunun yanında üniversitede öğrencilerimize tercih merkezleri kurduk. Yine Türkiye'de örneği olmayan bir çalışmaydı bu. E, yani insanlar e, işte çok ciddi bir eğitim alıyor, sonunda üniversite sınavına giriyor ama nasıl tercih yapacağını bilmiyor. Tam kritik noktada biz devreye girdik orada.
Evet.
Profesyonel ekiplerle e, tabii öğrencilerimizi yönlendirmeye çalıştık.
Yol gösterici olmuş oldular.
E, kadınlarla ilgili aslında çok e, güzel bir proje hayata geçirdik. Bir kadın basketbol takımı kurduk.
Hı hı.
E, bu aradan e, onları da tebrik ediyorum. Buradan finallere kaldılar.
Çok iyi gidiyorlar.
altıda altı yapıp altı maç oynayıp kazandılar. Burada asıl amaç e, kadının ne kadar değerli olduğunu göstermekti.
Maalesef işte son dönemlerde yaşadığımız kadın cinayetleri, İstanbul Sözleşmesi, kadın sürekli e, tartışılır bir pozisyondaydı ve ikinci plandaydı.
Neyse. İkinci planda gibi.
E, biz buna dikkat çekmek için kadın basketbol takımı kurduk. E, çok güzel videolarla e, insanları yönlendirecek, e, o bilinçaltına sokacak e, çalışmalar yaptık. O beni mutlu etti. E, tabii erkekler alınmasın burada. Bir erkek voleybol erkek erkek voleybol takımımız da e, çok başarılı oldu.
Onlar da <laughs> en azından iyi gidiyor. Evet, gayet güçlü bir şekilde devam ediyor.
E, onlar da sportif anlamda başarılı oldular. Bu sene istediğimizi aldık. E, yani biz, biz yapmamız gereken her yerdeyiz. E, maalesef yani şu e, virüs olayı, virüs olayı bir, bir an önce kurtulmamız lazım.
Şu süreci atlatmayı bekleyeceğiz.
Yani bir an önce kurtulup normal hayata dönmemiz lazım.
İnşallah.
Ee, hem ekonomik olarak yara almadan hem de e, her gün bir Soma faciası yaşıyor bu memleket.
Evet.
Yani her gün üç yüz üç yüz elli e, vatandaşımızı kaybediyoruz.
Evet, ne yazık.
Yani çok zorlu bir süreç.
Çok üzücü.
E, bunun yanında ekonomik olarak da e, çok büyük problemler yaratıyor. Bundan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Burada da rol aldık. Yani vatandaşlarımızı bilinçlendirme, işte alınan bilim kurulunun almış olduğu, Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararları uygulama ile ilgili de biz elimizi taşın altına koyduk. Bütün çalışmalarda yer alıyoruz.
Evet. Başkanım tabii yakın bir zamanda biraz önce bahsettiğiniz e, sosyal belediyecilik, belediyecilik anlamında bir toplu açılış da gerçek to, toplu açılış töreni gerçekleşti ve C H P Genel Başkanı e, Kemal Kılıçdaroğlu buraya geldi ve hatta haberlerden de takip ettik. Çok güzel övgü dolu sözlerini duyduk size dair. Bu nasıl geçti o süreç Nisan ayında e, böyle bir toplu açılış töreni?
Yani çok güzel tabii siyasetçiler için yaşanabilecek en güzel duygu.
Kesinlikle.
Genel başkanın karşısına çıkıyorsunuz. Kazanmış bir belediye başkanı olarak bir de yaptığınız icraatlarla ilgili kurdele kesiyorsunuz. Bizim için çok özel ve güzel bir duyguydu. Genel başkanımız da sağ olsun çok mütevazi bir insan. Çok dikkatli bir şekilde yaptığımız çalışmaları dinledi. Arkasından ben iki hafta önce yine kendisine bir ziyaret gerçekleştirdim.
Ziyaret etmiştiniz.
Orada da sohbet etme şansımız oldu. Bizim için çok gurur vericiydi. Ama o da gölgede kaldı. Yani pandemiden dolayı bütün yurttaşlarımıza seslenemedik.
Evet. Ne yazık ki.
Yani şöyle elimize mikrofonu alıp da belediye hoparlörlerinden vatandaşlarımızı davet edemedik.
Evet. Büyük bir açılış yapılamadı ne yazık ki.
Maalesef lebalep dolduramadık. <laughs>
<laughs> Ne yazık ki. İnşallah o günleri de göreceğiz diyelim ama gerçekten ama yine de gurur verici bunlar tabii ki.
İnşallah o günleri de tekrarında, tekrar, tekrarında yaparız. Ee, tabii gurur verici. Bizler için gerçekten gurur verici yani.
Bizler de tebrik ediyoruz. Başkanım çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı ve Turgutlu ilçemiz için yaptıklarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, evet, vaktimizin artık sonuna geldik. Başkanım son olarak sözlerinizi söylemek isterseniz Turgutlu vatandaşlarına, Manisalı vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ben e, bütün yurttaşlarımıza sesleneyim. Yani yalnızca Manisa, yalnızca Turgutlu olmasın.
E, bu dönemde akşam e, biliyorsunuz Hıdrellez'di. Bugün Hıdrellez.
Evet. Tabii dileklerimizi evet diledik.
E, dileklerimiz var, dileklerimiz var. Ben akşam aynen şu dileği tuttum yatarken. E, dedim ki Allah'ım, yüce güzel Rabbim, e, bu beladan bizi kurtar dedim. E, ben buradan da bütün yurttaşlarımıza Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun, Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararlara uyarak çok fazla bir şey de istemiyoruz. Maske, maske, mesafe, hijyen diyoruz. E, bu kurallara uyarak e, bu süreci hep birlikte atlatmamız gerekiyor. Çünkü özledik, normal hayatı özledik. Eşimizle, dostumuzla sarılmayı, öpüşmeyi özledik. E, ziyaretleri özledik. Oturup bir yerde yemek yemeyi özledik. E, onun için bu süreci hızlı bir şekilde atlatmak için hepimizin sağduyulu davranması gerekiyor. E, tabii bu özlemlerin yanında kaybettiklerimizi özlüyoruz. E, maalesef şu mantık, bana bir şey olmaz mantığından kurtulmamız lazım. Size belki bir şey olmuyor ama en yakınınızda, sevdiklerinize bir şey oluyor.
Evet.
Annenize, babanıza, işte dedenize, ninenize, çocuğunuza belki bir şey oluyor. Ee, onun için ben bütün hemşehrilerimden rica ediyorum. Ee, bir daha öksüz bayramlar geçirmeyelim. Bu bayramımız öksüz geçecek. Ziyaretlerimizi yapamayacağız. Ee, bir daha öksüz bayramlar geçirmememiz için e, bu alınan kurallara hepimizin harfiyen uyması gerekiyor. Benim bütün hemşehrilerimden tek dileğim budur. Normal bir hayatımıza dönelim. E, bu arada da öksüz geçen bayramını bütün yurttaşlarımızın tebrik ediyorum. Bayramın hem dünya coğrafyasına hem insanlığa barışı, huzuru, kardeşliği getirmesini, sağlığı getirmesini temenni ediyorum. Bütün hemşehrilerimize de iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet değerli izleyenler, bir Haber Özel programının yine sonuna geldik. Turgutlu'da neler oluyor? Tüm detayları değerli Başkan Çetin Akın'dan tek tek dinledik. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.